Arkadaşlar merhabalar. Yine karşınızdayım. Bugün de hastalar için kullanılan kontrast madde veya MR ilacı, MR kontrast maddeyi anlatmaya çalışacağım sizlere. MR kontrast maddesini veya MR ilacını vermesinin bir takım amaçları var. Bir tanesinden başlayayım önce. Normal çekimi yapıldıktan sonra MR'da bir takım lezyonlar görünüyorsa bunlar benin karakteri veya iyi huylu lezyonlar veya kötü huylu malin karakterli lezyonlar olabilir. Bunların tam lezyonu değil mi veya lezyonsa bunun karakteristiğini belirtmek için bir takım ilaçlar verilir. MR kontrast maddesidir bu. Bunlarda kontrastlı MR'da hastaya verdikten sonra lezyondaki MR kontrastı eğer wash out yapıyorsa, yani hızlı bir şekilde tutup birden bırakıyorsa koordinat olarak bu daha çok malin, kötü huylu tabir ediliyor. Veya benin karakterli lezyonlar olabilir. Onlar da wash in, yani uzayan pik şeklinde devam ediyorsa wash in karakterize bir lezyonu anlatıyor. Buradaki lezyonun olup olmadığı veya tutuyorsa nasıl bir karakteristik özellik olduğunu raporlama aşamasında bize bu kontrast madde veya ilaçlı çekim yardım ediyor. Bir çeşit bu renklendirme, boyama anlamındadır bu. Burada diğer bir olaysa da damarları görüntülerken beyin MR anjiyosu hariç diğer anjiyolarda damar cidarını boyayarak bize damarın bütününü gösteriyor. O da işte bazı yerlerde tıkanıklık varsa, darlık varsa, oklüde ise tıkanıksa veya darlık varsa onun o darlığı bize ölçmemize, görüntü olarak görmemize yardım ediyor. Bu yüzden de kontrast madde kullanılıyor. Kontrast maddenin hastaya göre verilme durumları kilosuna göre değişiyor. İşte zayıf hastalarda 10 cc, 15 cc, ortalarda 15 cc. Biraz da çekime göre değişiyor bu. İşte kilolu hastalarda 20 cc, kilosuna göre değişiyor. Anjiyolarda özellikle daha fazla vermek gerekiyor. Çünkü o cidar daha düzgün bir şekilde görüntülemek daha fazla bolusla, daha fazla ilaçla sağlanabiliyor. İlaç verirken onun arkasına artı SF yani serum da vererek daha güzel bir kontrastlanma sağlayarak biz damar cidarlarını, damar yapısını daha iyi görebiliyoruz.
Sanal bir şekilde normal normal anjiyonun dışındaki anjiyoları bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Onun dışında kontrast maddede verilirken hastalara aç gelmesini istiyoruz. Neden aç gelmesini istiyoruz? Hastalara kontrast madde verdiğimizde, hızlı bir şekilde bolus verdiğimizde hastalarda mide bulantısı yaratabiliyor. Çekim esnasında o mide bulantısı ile beraber işte sekresyona maruz kalıyor. O zaman da hasta oldukça rahatsız oluyor. Biz bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden de hastaların en aşağı 3-4 saat, bazen 6 saat açlıklarla gelmesini istiyoruz ki ilacı verdiğimizde herhangi bir reaksiyon hasta tarafından gösterilmesin. Bunun için de hastalarımıza randevu verirken ne kadar aç gelmesi gerektiğini belirtiyoruz, söylüyoruz. Bir de bu verdiğimiz ilaçlar biraz böbrek fonksiyonlarını yorabiliyor. Onun için de özellikle yaşlı hastalar, genç hastalarda gerek kalmıyor böbrek sıkıntısı yoksa. Yaşlı hastalarımızda biz üre kreatin denilen böbrek fonksiyonlarına öncesinde ilaç vermeden önce bakıyoruz. Normalse, normalde biraz üstündeyse verilebiliyor ama aşırı yüksekse biz normalde kontrast madde vermeyi çok önermiyoruz. O yüzden de normalde kontrast olarak başka yollarda bu şekilde çekim yapılıyor. Bir de kontrast maddeler bazen oral, bu MR'lar için nadirdir. Daha çok tomografide, yani ağızdan verilir. Bir de intravenöz damardan verilir. Daha çok biz MR'da kullanılan ilaçlar intravenözdür. Yani damardan girilerek yapılan ilaçlardır. Bu ilaçlar bazen hızlı bir şekilde belli saniyede belli miktarda verilecek şekilde yapılır. Bazen de bu çok gerekli değildir. Damardan yapılıp çıkılır. Bunun öncesinde de zaten yapılmadan önce damar yolumuz açılarak oradan damardan kontrast maddeyi vermiş oluruz. Kontrast maddeler, kullanılan kontrast maddeler MR'daki için söylüyorum. Alerji bakımından çok çok nadirdir. Çok ciddi alerji olan ben çok uzun zamandır görmedim işin açıkçası. Ama olmaz diyemezsiniz. Burada da nadiren gördüğüm alerjilerde ürtiker, kaşıntı türü şeyler olabiliyor. Öyle bir şey olursa da yani çok kötüsü olabilir ama ben bunu görmedim hiç. MR'da duymadım da. Ciddi alerjik bir MR ilaçlarına ciddi alerjik reaksiyon olarak genellikle o tür tanımlamalar olmadı şu ana kadar. Burada eğer ürtiker, kaşıntı gibi durumlar söz konusu olursa hemen antialerjik ilaçlar vererek onun giderilmesini sağlıyoruz. Hastayı kontrol altında tutuyoruz. O şekilde de hastanın güvenliğini sağlıyoruz.